Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere Decathlon'dan sesleniyorum. Bugün basketbol ayakkabısı, aynı zamanda basketbol toplarından bahsedeceğim. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Şimdi videoyu izlemeye başlayalım. Evet sevgili takipçilerim, basketbol oynamak istiyorsanız ve uygun fiyatlı bir ayakkabı istiyorsanız onun için Decathlon'daki bu ürün gruplarından da faydalanabilirsiniz. Ortalama 175 liradan başlayıp 235 bandına ve daha sonra hemen bu ara bölümde de normal çoraplarını da görüyorsunuz. Bu bölümde evet, bu orta seviyede tabir ettiğimiz gruplarda da 330 bandına geçiyor. Bunlar da yer tutuş özelliği, zaten hepsinde özelliklerini de buradan takip edebiliriz. Yer tutuşundan tutun kauçuk bileşeni ve tabanın yapısıyla da beraber lastikler o açıdan da tamamen size yardımcı olabilecek bir formatta devam ediyor. Yine bakın devam ediyoruz. Evet. Bir tık daha orta seviyede 380 bandına çıkan, muhtemelen renginden dolayı da biraz daha fiyatı bir 50 liradan yüksek olan bir grup. Hemen bakalım. Topuklar ortalama 2,5 santim bandında yüksekliği. Hemen buraya da geldiğimiz zaman da evet, şöyle size modeli şimdi göstereceğim. Şu anda da zaten görüyorsunuz. Bu grupta ne var? 720 bandında ve ileri seviyede tabir edilen, haftada hemen orada da belirttiği gibi haftada 3 günü ve üzeri kulüp seviyesinde basketbol oynayanlar ve itiş gücü ve dinamizm arayanlar için tasarlanan çok güzel bir basketbol serisi. Evet, şöyle hemen şunu alalım. Gel buraya dostum. Hemen altına da bakalım. Tabanda hem hafif hem de sert bir Pebax dolgu dedikleri bir dolgu çeşidiyle kaplamışlar. Aynı zamanda darbeyi de hemen bir özelliği var. Çift yoğunlukta EVA köpük malzeme taban kullanıyorlar bunlarda. O da zaten tepkisel bir itiş gücü sağlıyor. Darbe emicilikte eklenince de sizi istediğiniz bir ortamda basketbol oynamak için ileri seviyeye taşıyabiliyor arkadaşlar. Evet, bunu yerine koyalım. Aynı zamanda bu tarz bir yere geldiğiniz zaman da tişörtünden tutun şortuna kadar, onun haricinde biraz önce gösterdiğim üzere çoraplarına kadar hepsini görebilirsiniz. Alternatif arayanlar için fiyat skalası daha uygun bir şeyler bakmak istiyorsanız Decathlon'daki bu tarz alternatiflere de değerlendirmenizi öneririm arkadaşlar.
Evet, ayakkabılarını anlattık. Hobi amaçlı basketbol oynayanlar için tasarlanan yerdeyiz şu anda. Tabii ayakkabısını anlattıktan sonra basketbol topunu da anlatmazsak olmaz. Bu seriler Voit'in serileri. Ha, bu gruplardaki özellikle yine en önemli özelliklerden birisi işte yumuşak kauçuk düzey. Bu önemli. Dış yüzeyi yumuşak kauçuk düzey olacak arkadaşlar. Bu bize ne sağlıyor? Üstün şekilde bir yer tutuşu sağlayan, yani üstün bir şekilde top tutuşu sağlayan, özellikle başlangıç ve orta düzey basketbol oynayan gençler için, oynayan çocuklar için ve oynayan yetişkinler için de bence Voit'in bu serileri uzun dönem değil de kısa ve orta vadede işinizi çok rahat görebilecek olan basketbol topları. Ve şu şekilde baktığımızda da ortalama 60 liradan başlıyor. 95 liraya kadar devam ediyor ama şuna ben aşık oldum. Bu serilerde Tarmac olarak geçiyor. Markası Tarmac. Ya bundaki farklılık neymiş arkadaşlar? Patlamaz. Özellikle dayanıklılık, yer tutuş ve basınç koruma özelliği. Bu üç özellik basketbol topunun bu modelini diğer gruplara göre biraz daha uzun vadeye yayabiliyor anladığım kadarıyla. Çünkü kauçuk kaplaması diğerlerine göre milimi daha yüksek. Aynı zamanda bu tasarımdaki panelleri ciddi şekilde bir yer tutuşu sağlıyor. Aynı zamanda basınç koruma özelliği diye tabir eden %50 bütül içeren iç lastiği sayesinde daha uzun aralıklarla da şişirmenize yol açabiliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Yani baktığımızda renk desenli. Çünkü hep alıştığımız renkler bunlar ya baktığımızda. Dolayısıyla bu tarz bir şey de renk bazında da değerlendirebilirsiniz. Bence çok güzel. Evet arkadaşlar, modelin özelliklerini biraz önce size bahsettim. Şu anda bir de ayağımda görmenizi istiyorum. Şu anda ben 42 numara giydim. 42 numara şu anda ayağımdaki çoraba göre baktığımızda ve özellikle giydikten itibaren tarak kısmı, üst kontrpiye, parmaklarım biraz daha ön tarafa dayandı. Normalde ben 41,5 giyerim ama baktığımda bu 42'de basketbol gruplarında nispeten biraz daha dar oluyor. Ciddi anlamda bir tutuş özelliği var. Onu hissediyorsunuz. Evet, baktığımda bu şekilde. Rengini ben çok beğendim. Orta seviye bir model bu. Orta seviye bir modelde de biraz önce bahsettiğim üzere 380-400 bandında. Ama renkleri çok güzel, çok efsane duruyor. Şöyle baktığımızda hemen bir tane top alalım. Topta da bir bakalım. Evet. Nasıl ama? Gayet güzel değil mi? Evet. İşte olay bu.
Evet arkadaşlar, basketbol oynamak isteyenler için her türlü çeşidi bulabileceğiniz yer Decathlon. Decathlon'da 130 liradan 800 liraya kadar bir sürü farklı spor ayakkabıları, basketbol ayakkabıları bulabilirsiniz. Şu anda ayağımdaki ürünü de ben size tavsiye edebilirim. Hem basketbol topu, hem basketbol ayakkabıları, aynı zamanda çorapları, tişörtleri de bulabileceğiniz gayet güzel, ekonomik ve profesyonel, normal tarzı tabii ki. Onun haricinde orta seviyede, başlangıç seviyesinde oynayan kişiler için de buraları çok idealdir. Size tavsiye edebilirim arkadaşlar. Evet, videonun şu anda sonuna geldik. Özellikle spor ayakkabıları üzerinde çekiyorum ama tabii ki bu iş çok geniş kapsamlı bir şey olduğu için ayakkabının çeşidindeki sınır yok. Sınır tanımazlık çok çok başka bir şey. Her türlü şeyi, her türlü ayakkabıyı zamanı ve yeri geldiğinde çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok spontane gelişen bir şey oldu. Video beğendiyseniz lütfen beğen kısmına, aynı zamanda abone olmadıysanız lütfen abone olmanızı istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun. Spor dolu kalın. Sağlıcakla kalın.